Fatma, elini uzat bir kardeşine. Fatma elini uzat. Evet Sidra sen de uzat elini.
Evet.
Görüyor musun?
Tamam.
Burada. Evet, ben buradayım.
Tamam, yok ikisi de orada, ikisi de orada. Tamam.
Sizi çıkaracağız. Merak etme.
Merak etmeyin, tamam mı? Fatma. Soyadınız neydi? Tamam, teşekkür ederim. Evet, çıkınca hastaneye gideceksiniz, tamam. Ambulans hazır bekliyor, sizi çıkaracağız, merak etmeyin. Ablasına değil de çocuğa ulaşabiliriz.
Çantamı alabilirsiniz.
Al abi.
Eli burada bak. Nerede?
Sidra parmağını uzat bakalım. Bak do- doktor abi şimdi senin parmağına bakacak, tamam mı?
Öyle kal, tamam mı? Nabzı da yüz otuz beşti. O da güzel.
Bir damla su içsin, bir damla. Ağzını nemlendirsin, sana da versin, tamam mı?
Yardım edelim.
Gel.
Peki.
Fatma hoş geldin.
Ambulans abi. Ambulans abi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Abicim bir saniye. Şey gel.
Geldi, geldi, geldi.
Abi gel.
Tuttum. Tuttum. Bravo Fatma. Koridor hoş geldin. Hemen koridor yapalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar koridor yapalım. Koridor.
Bak kolunu kapattım Fatma bu tarafını senin, tamam mı? Getir sıvıyı, getir sıvıyı. İki, üç. Tamam. Kurtuldu.
Teşekkürler.
Tut abi. Tut. Tut abi.
Adım Mesut Acar, Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun arama kurtarmacısıyım. Aynı zamanda da AFAD gönüllüsüyüm. Depremin olduğu ilk saatlerde intikal eden gruplardan bir tanesiyiz. Ve bu esnada yaklaşık dört gündür her an buradan bir canlıyı çıkarma, kurtarma e, ümidiyle sürekli günlük ikişer üçer saatlik uykularla sürekli enkaz başındaydık. Ve DAKE'deki değerli arkadaşlarımızın, eğitimli arkadaşlarımızın katkılarıyla, destekleriyle şu anda doksan dokuz saat geçmiş olmasına rağmen on beş yaşında ve on yaşında iki kız çocuğunu kurtararak, onları tekrardan hayata döndürerek büyük bir mutluluk yaşıyoruz. Bunun sevincini hep birlikte yaşıyoruz. İran'dan gelen misafirimiz, arkadaşım Nadir'le birlikte, kendisi de profesyonel dağcıdır. Gönüllü olarak Türkiye'ye geldi. Bizle birlikte arama kurtarma çalışmalarına katıldı. Yüreğine sağlık diyorum arkadaşımın. Onunla birlikte burada bölgede, mıntıkada gezerken akşamın sessizliğinde özellikle de e, çökmüş olan binaların alt katlarında, sandviç olmuş yerlerde bir arama yapmak istedik. Özellikle insanların üç dört gün sonra bağırarak sesleri kısıldığı için biz e, orada kimse var mı ses ver şeklinde değil, özellikle de sesimi duyuyorsanız mutlaka ayaklarınızla ya da ellerinizle bir nesneye vurarak ses çıkarın şeklinde e, burada iki tane canı tespit ettik ve bunları burada çıkardık. DAKE ile birlikte bu mutluluğa imza atmanın sevincini yaşıyorum. Aşağıdan bir canlının sesini duymak çok güzel. Bir baba olarak özellikle de insanların böyle sesini duyduğumuz zaman onların tekrardan e, çıkarabilir miyiz? E, enkazdan kurtarabilir miyiz? Bu muhteşem bir duygu. Canız, insanız ve insanın rengi tektir, insandır. O yüzden hangi coğrafyadan olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun arama kurtarmayı bir onurlu bir inisiyatif olarak düşünüyorum ve buradaki iki canı kurtarmanın da mutluluğunu sonuna kadar yaşıyorum.
doksan altı saatten sonra iki can bulmak çok güzel bir an yani. Onlar çıkırken de insan e, kanat açıyor yani bile. E, ben İran'dan gönüllü olarak geldim, Tebrizliyim. Böyle söylemek istiyorum. Vatandaşlık kimlikle değil, gönülden olan vatandaşlık olmak çok iyi bir duygu veriyor bana. E, ve ben burada e, gelip arama kurtarma ekiplerine, e, A K ekiplerine e, karışmakta çok duygulandım, çok memnunum bunlardan ve çok beni e, karşıladılar.